Trendyol Süper Lig'in 10. haftasında Eyüpspor'u 2-0 yenen Trabzonspor, 131 hafta sonra 4 maçlık galibiyet serisi yakaladı. Ligde puanını 23'e yükselten Trabzonspor, maç fazlasıyla gelecek hafta deplasmanda karşılaşacağı lider Galatasaray ile arasındaki puan farkını da 2'ye düşürdü. Karşılaşmayı spor yazarları mercek altına aldı. Olcay Çakır, emin adımlarla Eyüpsporlu Lucas Claro'nun Trabzonspor tribünlerinin alkışları eşliğinde sedyeyle kenara gelişi hafızalara kazındı. Tribünler hep birlikte ayağa kalktı, geçmiş olsun, alkışlarıyla daha güçlü dönmesi için adeta dua etti. Geçmiş olsun Claro, tez vakitte dönmen dileğiyle. Galatasaray maçı öncesi mükemmel galibiyet serisini sürdüren Trabzonspor, İstanbul'a büyük moralle geliyor. Kalesinde her maç devleşen Onana, yine kusursuz bir performans sergilerken, kırılma anlarının başrolündeydi. Fatih Tekke ve oyuncuları kazanmaya koşullandıklarını, hedeflerinden şaşmadıklarını bu kez daha büyük bir kalabalık önünde ilan ettiler. Oyununa sadakat isteyen Tekke, takımının defolarını her hafta biraz daha azaltarak, emin adımlarla ilerliyor. Ben Muçi'nin transferine ve ısrarla oynatılmasına hala anlam veremiyorum. Katkısı düşük, gelişimi yok. Asıl mesele Muçi değil, Oylay gibi mükemmel bir detayın hakkını yeterince verememe ihtimalimiz. Onların enerjisi ve katkısına gölge bir oyun oynamaya kimsenin hakkı yok diye düşünüyorum. Oylay harika bir gole imza atarken, Folcarelli ile adeta performans yarışı içindeydi. Zubkov yine takımın en klas ayağı olduğunu gösterdi. Onuachu'nun boş geçmesi ise şaşırtıcıydı, topukla attığı gol olsaydı, yine gecenin yıldızı olabilirdi. Bireysel rekabet Trabzonspor'u yukarı taşıyan en önemli etkenlerden biri. Fatih Tekke disiplini, formayı kaptıran zor geri alır, mesajı veriyor. Bu da yüksek tempolu bir takım yaratıyor. Muçi hariç, derbi öncesi kazanmak çok değerli. Trabzonspor hedefe emin adımlarla yürüyor. Tunç Kayacı, uzun ince bir yol emin adımlarla Trabzonspor'u yorumlarken gerçekten zorlanıyor insan. Fatih Tekke bu mesleğe başladığı günden beri hangi takımı çalıştırırsa çalıştırsın, rakip kim olursa olsun ilkelerinden vazgeçmiyor.
Yani pragmatist bir teknik adam değil. İşte bu anlayış sabır, emek istiyor ve işler kötü gözükürken de biraz şans istiyor. Bence bu haftaya gelene kadar bütün bunlar gerçekleşti. Dün gece de Eyüpspor karşısında iki takımı da tanımayan bir futbol seyircisi, ilk yarıyı izlese sanırım böyle bir hisse kapılırdı. Ön alan baskısından çok, Robin Yalçın'ın gereksiz özgüveniyle gelen hatasından bir golle öne geçti Trabzonspor. Sonra ne oldu derseniz, ilk yarı bitene kadar 3 net Onana kurtarışı ve kıl payı ofsayt ile verilmeyen penaltı. Puan cetveline bakarsak muhteşem bir sezon başlangıcı ama kafalarda da bir sürü soru işaretleri var, nereye kadar? Artık Trabzonspor'un iyi başlangıcını, iyi futbolla taçlandırması gerekir. İşler iyi giderken olumsuzlukları söylemek daha gerçekçi olur benim anlayışımda. Sadece Onuachu'nun indireceği hava toplarıyla bir yere kadar, güçlü bir rakip sizin bu hava trafiğini önlerse, Onana her maç bu performansta olmazsa ne olacak? Daha kompakt, dominant ve top rakipteyken de daha etkili bir Trabzonspor olmalı. Eyüpspor karşısında takım savunması önemli açıklar verdi, Onana kalesinde devleşti. İkinci yarının başında Oloai'nin bireysel çabasıyla attığı şık gol, rahat bir nefes aldırdı. Bunu niye söylüyorum, geçen hafta Rize deplasmanında kazanırken futbol olarak büyük bir bölümde mahkum oyun eleştiri almıştı. Tekrar edeyim, eleştirilerimize rağmen Trabzonspor bu kadro oluşumuyla uzun ince bir yola çıkmış ve uzun vadede özlenen Trabzonspor gelir ama sabredilirse, en büyük iş taraftara düşüyor. Özetle bardağın dolu tarafından bakarsak, Galatasaray ile oynanacak maç öncesi Eyüpspor karşılaşması iyi bir prova olurken, 90 dakikadan gerekli derslerin çıkartıldığını düşünüyorum. AKSAL Yavuz, Trabzonspor emin adımlarla İKAS Eyüpspor, sezonun en iyi oyununu Trabzon'da sergiledi desek çok da abartmış olmayız. Hele ilk yarı girdikleri birkaç pozisyon vardı, Onana'yı geçemedikleri. Hakkını teslim edelim Bordo Mavili takımın çiçeği burnundaki kalecinin, Eyüpsporlu oyuncuların ayağından çıkan tehlikeli pozisyonlarda kalesinde bir değil birkaç kez sakız gibi uzayarak takım arkadaşlarını ayakta tuttu. Karşılaşmanın kırılma anları Onana'nın kalesine duvar ördüğü dakikalardı. O pozisyonlardan biri golle sonuçlanmış olsaydı, kalan dakikalar Trabzonsporlu oyuncular için öyle hiç de kolay geçmeyebilirdi. Zira karşılarında ummadıkları kadar diri, ayağa pas yapan, deyim yerindeyse canını dişine takan, koşan bir takım vardı. Bir parantez Trabzonspor taraftarını açmamız gerekirse, derbi maçları harici özlenen tribünlerin geri dönmesi gerçekten harikaydı.
Onana, İKAS Eyüpsporlu oyunculara gol atma izni vermezken, Bordo Mavili oyuncular, rızkını ön alan baskısı yaparak aramaya başladı ve de karşılığını 12 dakikada Tim ve Augusto yardımlaşmasıyla aldılar. Robin Yalçın'ın hatasını affetmeyip, topu ayağından ahtapot gibi alan Tim ile golü atan Augusto, gecenin enlerindendi, 51 dakikada düşe kalka rakiplerine çalım atarak Trabzonspor'un 2 NCI golüne imza atan 19 yaşındaki Oulai gibi. Çalışmayı sevmeyen, iyi olsam da hocam beni oynatmaz, diyen yerli oyunculara Oulai'yi takip etmelerini tavsiye ederiz. Tekke'nin öğrencileri bölüm bölüm iyi oynadı. Çıkarken kaptırdıkları toplara bir çare bulmaları lazım. Oyunu sürekli Onuachu'nun üzerinden kurmaya çalıştıkları için önlem alan, önlem almaya başlayan rakipler Trabzonspor'un etkili olmasına, oyun kurmasına fırsat vermiyor. Dememiz o, orta sahadan birinin devreye girmesi gerekiyor artık. Tabii ki her iki kanadında, eksikleri yok değil genç Trabzonspor'un, en büyükleri sabır ve destek. Her geçen hafta oyun olarak üzerine koyularak gidilirken, camianın takımlarının yanında olması Trabzonspor'un gidişini hem hızlandıracaktır hem de kolaylaştıracaktır. Bu da başka bir ders konusu, maçla ilgili birkaç kelime daha yazmamız gerekirse, bu yıl yeniden yapılanan Trabzonspor emin adımlarla yoluna devam ediyor.